Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda kamu personeli aile bildirim sistemi yani KAPBİS hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Daha önceki videomuzda personellerimizin E-Devlet üzerinden aile yardım ödeneği ve asgari geçim indirimi için nasıl bir bildirim yapması gerektiği ve bu, bu bildirimi muhtemelen nasıl göndermesi, sistem üzerinden göndermesi gerektiği ile ilgili açıklamalar yapmıştım. E, o açıklamalara ilave olarak e, muhtemetin KAPBİS sistemi üzerinde yapma, yapması gereken veya yapabileceği işlemler hakkında e, bilgiler vermeye devam edelim. E, öncelikle maaş işlemleri ekranına geliyoruz ve burada maaş bilgi girişine tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, eğer personel bize e, bir dönüt vermişse bildirim yaptığına dair e, buradan o personelin çalıştığı okul veya kurumu veya bu okul veya kurumun bağlı olduğu genel müdürlüğü kurum beş düzeyinden seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra kuruma geçiş yap dedikten sonra eğer kişi sadece o kişi üzerinde bir işlem yapacaksak kişi sorgula ile personel listesini güncelledikten sonra ilgili personeli seçerek KAPBİS sistemimize tıklıyoruz. Fakat e, sadece bir kişi üzerinden değil, e, o okul veya kurumda veya o okul ve kurumun bağlı olduğu genel müdürlük e, düzeyinde e, çalışan tüm personellerin e, bildirimlerinde görüntüleyip oradan da ilgili kişiler hakkında işlem yapabiliyoruz. E, Şurada e, kamu personel aile bildirim sistemi KAPBİS diye bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman e, aile bildirim onay ekranını açıyoruz. E, aile yardım bildirimi dök diye bir e, pencereye, bir yeni sayfaya sistem bizi yönlendiriyor. Burada o ay içerisinde veya o kurumda e, ne kadar e, onaya gönderilen bildirim varsa arkadaşlar burada e, görüntüleyebiliyoruz. Bugün için bir tane bildirim örnek olması amacıyla e, yapmıştık. Sadece o bildirim e, gözüküyor. Bunu muhtemedin onaylaması gerekiyor ki arkadaşlar kişi e, o ayki maaşında aile yardım e, ödeneği ve asgari geçim indirimi imkanından faydalanabilsin. E, bu örnek bildirim üzerinden gidersek e, burada bir sorgula ekranımız var. Eğer burada e, Birden fazla bildirim olsaydı e, kişinin ismini veya T C'sini yazarak buradan e, o listedeki ilgili bildirime ulaşabiliyoruz. E, şu aile yardım raporu dök ve aile durum raporu dök, engellilik durum raporu dök, dök diye P D F formunda e, bildirim formlarımız var arkadaşlar. E, bu formları tek tek kontrol etmemiz e, gerekiyor. Çünkü kişi e, yanlış bilgiler e, verebilir e, veya e, doğru bilgileri e, girmemiş olabilir. Bu raporları indirip kontrol ettikten sonra eğer e, bir hata gördü isek bu e, bildirim seçilerek işlemi iade et yapabiliyoruz arkadaşlar. E, bu kişi e, bildirimi yapan personel e, tekrar aile E-Devlet sistemi üzerinden e, bildirim formu düzenleyerek tekrar muhtemede göndermesi gerekiyor. E, yaptığımız inceleme sonucu e, bu işlemi kabul edeceksek bu bildirimi e, onaylamamız gerekiyor. Gene ilgili birim e, bildirim seçili iken işlemi onayla dediğimizde arkadaşlar e, bu kişinin K B S kişi kartındaki aile durum e, bildirimi, bilgileri e, güncelleniyor e, ve o kişi o ayki maaşında aile yardım ödeneği ve asgari geçim indiriminden e, faydalanıyor arkadaşlar. E, işlemi iade ettiğimizde ise gene personel o bildirimi e, yeniden düzenleyip e, bize göndermesi gerekiyor ki bu ödemelerden faydalanabilsin. E, burada bir de arşiv ekranımız mevcut. E, hemen e, aile bildirim arşiv ekranına tıkladığımızda şurada bir sorgula ekranı e, butonu var. Ayrıca tüm bildirimleri listeleyebileceğimizde bir e, butonumuz bulunuyor. Ee, örneğin şöyle bir e, örnek olması amacıyla tıkladığımız zaman burada arkadaşlar e, geçmiş e, yıllara da dahil olmak üzere bu kurumda çalışan personellerin yıllar içerisinde yaptığı bildirimleri de görüntüleyebiliyoruz. Buradaki e, raporları inceleyebiliyoruz. E, burada e, bildirimi onaylayan muhtemete ait bilgiler, e, bildirim onay tarihleri, e, muhtemete gönderilme e, tarihleri, E-Devlet üzerinden e, çalışanların e, bu bildirim doldurduktan sonra muhtemede gönder butonuyla e, tıklayıp e, e, onayladığı tarihleri de görme imkanımız oluyor arkadaşlar. Ee, Bu bildirimlerin e, çok detaylı incelenmesi e, gerekir. Per, e, bildirimi yapan personellerin de konu hakkında mutlaka e, bilgileri olması gerekiyor ki doğru işlemleri e, yapabilelim. E, genelde bu KAPBİS sistemi e, yerine muhtemetler e, form şeklinde e, fiziki e, evrak üzerinden bildirimleri almaya çalışıyorlar. Böyle bir sistem olmasına rağmen e, personellerin konu ile ilgili e, bilgi eksikliğinden dolayı yanlış bildirimler yapabiliyor arkadaşlar. E, biz onayladığımız zaman, bu raporları incelemeden onayladığımız zaman kişi eğer yanlış bilgi vermişse o yanlış bilgiler üzerinden doğal olarak e, fazla ödeme, yersiz ödeme veya eksik ödemeler e, personel aleyhine gerçekleşebiliyor. E, o yüzden e, bildirimin fiziki, yani kişinin e, daha önceki videomuzda gösterdiğimiz aile durum bildirimi formu doldurarak yapması e, bu hataları azaltıyor arkadaşlar. Yani e, ben de e, kurumda e, aile durum bildirimlerinin fiziki olarak yapılmasını talep ediyorum. E, çünkü o anda personel o bilgileri forma işlerken çeşitli bilgiler ve uyarılarda bulunarak doğru bildirimi yapmasını sağlamaya çalışıyorum ki yersiz ödeme veya eksik bir ödeme yapmayalım diye. E, fakat böyle de bir sistemimiz var, çalışıyor. Bu sistemde kullanılabilir. E, fakat tüm çalışanlarımızın aile yardım ödeneği ve asgari geçim indirimi hakkında detaylı e, bilgilendirme e, yapmamız halinde sağlıklı işleyecek bir sistem olarak değerlendiriyorum. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.